Beş yolla imanını artırmak ister misin? Öyleyse hadi başlayalım. bir. Tövbe et. Hepiniz Allah'a tövbe edin ey müminler. Belki de böylece korktuğunuzdan kurtulur, umduğunuzu elde edebilirsiniz. iki. Beş vakit namaz kıl. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Yüce Allah şöyle buyurdu. Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım. Vaktinde hakkını vererek kılanları cennete koyacağıma, kendi katımdan vaat ettiğim namazları düzenli kılmayanlar için ise böyle bir vaat yoktur. üç. Kur'an oku. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kendisini okuyana kıyamet günü şefaatçi olarak gelecektir. dört. Dua et. Dua görünmezdir ama imkansızı mümkün kılar. Harikalar yaratmak Allah'ın işidir. Bizim işimiz basit. Dua et, inan ve bekle. beş. Allah'a güven. Sen Allah'a güven. Hiç beklemediğin anda çiçek açar umutlar.